Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldin. Bugün konumuz ders çalışma isteksizliği ya da ders çalışırken sıkılma konusu. Şimdi gönül isterdi ki böyle masanın, defterin, kitabın başına geçtiğin zaman için böyle enerjiyle dolsun, her zaman müthiş bir istekle o ders çalışma sürecini devam ettir. Ama maalesef o masanın başına yüksek motivasyonla geçiyor olsan da sonrasında yavaş yavaş oflamaya, puflamaya, sıkılmaya başlıyorsun. O anda oradan bir şey dikkatini çekiyor, buradan bir şey dikkatini çekiyor derken bir de bakmışsın ki çalışman gereken mevzu ortada kaybolmuş gitmiş. Şimdi bu konuda gelen sorulardan bir tanesini cevaplayacağım. Ders çalışırken çok çabuk sıkılıyorum, nasıl bir yöntem kullanmalıyım? Şimdi ders çalışırken aslında ders çalışma için kullandığımız yöntemler kişiliğimizle çok çok alakalı. Bazı insanlar uzun süreler boyunca masanın başından, defterin, kitabın başından kalkmadan çalışabiliyor olsa da sonraki süreçte bazı insanlar çok çabuk sıkılabiliyor. Peki çok çabuk sıkılan bir insansan nasıl orada mesela o isteği muhafaza edeceksin? İşte bunun için çok işine yarayacak, çok da basit, güzel bir yöntemden bahsetmek istiyorum sana. İsmi Pomodoro yöntemi. Pomodoro İtalyanca'da domates demek. Nereden domates, ne alaka zaman yönetimiyle dersen şöyle bir hikayesi var bunun. Eskiden İtalyan aileleri mutfaklarında domates şeklinde bir zamanlayıcı, mutfak zamanlayıcısı kullanırlarmış. Fırına mesela pizza sürdüler. O pizza 20 dakikada pişecekse oradaki o domates şeklindeki zamanlayıcıyı ayarlıyorlar ve 20 dakika sonra anlıyorlar ki o pizza hazır. Pizzayı pişmiş şekilde fırından alıyorlar. Sonrasında bunu bir yöntem olarak kullanma fikri ortaya çıkıyor. Mevzu yine çok basit aslında. Buna benzer bir zamanlayıcı kullanarak, şimdi aslında birçok teknolojik imkanla öyle eski bir tip zamanlayıcıya ihtiyacımız yok ama mantık şu şekilde işliyor. 25 dakika ders çalışıyorsun. 5 dakika mola veriyorsun, sonrasında tekrar 25 dakika çalışıyorsun. Eğer başarabilirsen, yani 4 Pomodoro tamamlayabilirsen, her bir 25 dakikaya bir Pomodoro deniliyor. Sonrasında bir yarım saatlik mola veriyorsun. Özellikle sıkılgan, birazcık çabuk isteği geçen insanlar için Pomodoro yöntemi çok işe yarıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir mevzu var. O 25 dakikayı çalışırken başka hiçbir şekilde, başka hiçbir şeyle ilgilenmeyeceğiz. Dikkatimizi dağıtacak bir şey olmaması gerekiyor. Ve sonrasında o arada verdiğimiz 5 dakikada dikkatimizi böyle kalıcı olarak dağıtacak şekilde o 5 dakika molayı değerlendirmeyeceğiz. Sadece bir nefes almak, hareket etmek, belki balkona çıkıp böyle ya da camı açıp temiz hava almak bizim çok çok işimize yarayacaktır. Ama ben o 5 dakikalık arada telefona bakarsam, maillere bakarsam, işte WhatsApp'a bakarsam, sosyal medyaya bakarsam sonraki 25 dakikayı bu olumsuz etkiliyor. Sadece eğer çok gerekliyse bir şekilde Bir internette bir yerlere bakman, 30 dakikalık molada bakabilirsin. Bu arada bu yöntemi uygularken ilk başta 4 Pomodoro ile başlamana da gerek yok. Eğer hazır değilsen, çok böyle zorlanıyorsan tek Pomodoro ile bile başlayabilirsin. Sonra yavaş yavaş bu alışkanlığı kazandıktan sonra 2 Pomodoro'ya çıkarsın. Yani 25 dakika çalışırsın, 5 dakika mola verirsin, sonra bir 25 dakika daha. Sonra yavaş yavaş artırabilirsin. Yani bu yöntem dersten çabucak sıkılan ve isteğini kaybeden kişiler için çok işe yarar, böyle hayat kurtarıcı bir yöntem. Son zamanlarda en popüler olan konulardan birisi şu: birçok genç arkadaşımız sorduğumuz zaman gelecekte ne olmak istiyorsun? YouTuber olmak istiyorum, fenomen olmak istiyorum, influencer olmak istiyorum diyor. Çünkü baktıkları zaman bu insanlar hiçbir şey yapmadan çok kolay para kazanıyormuş gibi görünüyorlar. Ve bu da ister istemez sen bir ders çalışma sürecine girdiğin zaman, bir zahmet altına girdiğin zaman aklına şöyle bir soru işareti olarak geliyor. Neden çalışıyorum ki? Ne anlamı var bunun? İşte sıradaki sorumuz tam olarak bununla ilgili. Soru şu: bazen boşa kürek çekiyormuşum gibi geliyor. Çalışıp da ne yapacağım? Bakıyorum YouTuber'lar, futbolcular hepsi çok ders çalışmış kişiler değil ve hayatta gerçekten çok para kazanıyorlar. Ben de böyle bir iş yapmaya karar vermek istiyorum. Bu durumdan nasıl kurtulabilirim diye böyle bir soru gelmiş. Şimdi en başta şunu söylemek isterim. Belki de sana say desem 5 tane 10 tane YouTube kanalı sayarsın ya da çok ünlü kişilerden hadi 20-30 kişi saydın. Ama bugüne kadar belki de milyonlarca insan YouTube kanalı açtı. Milyonlarca insan fenomen olmak istedi. Ama bunlardan kaç kişi bunu başarabildi? Yani bizim görünürlük yanılgısı dediğimiz bir şey var. Gözümüzün önündeki birkaç kişiyi aslında o evrenin, o dünyanın geneli zannediyoruz. Yani herkes çok kolay bir şekilde YouTuber olabiliyor ve geri kalan kısımda çalışmanın anlamı yokmuş gibi. Ama bu yola girip bu noktada çalışmaktan vazgeçip yapması gereken görevleri yapmayıp da bu işe yönelen insanların neredeyse tamamına yakın bir kısmı, belki de dünya üzerinde ölçeklendirirsek %99,9'u bu işi başaramadı. Ve belki de buna ayırdığı zamandan dolayı asıl yapmadığı şeyleri yapmadığı için hayatta çok kolayca elde edebileceği başarıları bile elde edemedi. Yani gördüğün birkaç kişiyi asla dünyanın ya da nüfusun geneline genellememen gerekiyor. Bunlar çok az kişiler. Bu arada şunu yanlış anlamanı kesinlikle istemiyorum. YouTuber olmak ya da bir şekilde fenomen oluyor olmak kötü bir şey değil bence. Eğer yaptığın işi güzel bir şekilde anlatabiliyorsan, insanlarla etkileşim kuruyorsan, temas kurabiliyorsan bence bu harika bir şey. Ama sadece tüm planını bunun üzerine kurarsan hayatta başarılı olma ihtimalin çok düşüyor. Yani eğer böyle bir bütün emeğini, bütün yatırımını aynı yere koyduğun zaman bir de bakmışsın ki o iş tutmadığı zaman, ki tutmama ihtimali çok yüksek, elinde hiçbir şey kalmıyor. Ve sen hayata küskün, kızgın, bıkkın bir halde diyorsun ki yani Bu hayat bana istediğimi vermedi. Halbuki senin şöyle bir yöntem izlemen işine yarayabilir. Bir A planın olabilir, bir de B planın olabilir. A planın yapmak zorunda olduklarını yapmak. Görevlerini başarıyla tamamlamak, derslerini çalışmak. Ama sonraki süreçte B planı olarak anlatacak bir hikayen varsa, insanların etkileneceğini düşündüğün bir şey varsa bir B planı olarak, bir arka bahçe olarak o işi de yapabilirsin. Ama dediğim gibi her zaman A, B planı olarak önceliklendirmek gerekiyor. Yoksa öbür türlü hayal kırıklığına uğraman çok büyük ihtimal. Sosyal medyada gördüğün insanların hayatı şaşalı, çünkü ne kadar şaşalı hayat sunarsan izlenmeler, ilgiler, beğeniler o kadar artıyor. Ama ben bizzat tanıdığım kişiler de olmakla beraber bu aslında çoğu insan böyle şeylere sahip değilken bile öyleymiş gibi bir hayat yaşıyormuş sunuyorlar. Çünkü böyle olduğu zaman çok daha fazla izleniyor. Ama şöyle, o sosyal medya ortamında gördüğün insanlara değil de etrafında gerçekten tanıdığın insanlara bir bak derim. Bu insanlar içerisinde hayatta belli yerlere gelmiş, istediklerini başarmış, hayallerine ulaşmış insanlar. Acaba bu şekilde mi ulaşmışlar? YouTuber'lar gibi mi ulaşmışlar? Benim gözlemim şu, gerçek hayattan bir örnek vermek istersem, hayatta bir şeyi başarmış insanların büyük bir kısmı gerçekten emek vererek buna ulaşıyor. Gerçekten yapması gereken görevleri yaparak ulaşıyor. Yani eğer sen de bunu hayatına uygularsan, yani YouTuber olduğun zaman yaptığın şeyi anlatmak istediğin zaman bu da güzel bir şey. Ama her zaman ana mevzu birazcık daha görevlerimiz. Görevlerimizi halledersek bu birazcık daha uzun vadede bize çok fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Hepimizin kafasında ders çalışmamız gerektiğine yönelik bir mantık kuralı var. Ama iş o masanın başına geçmeye gelince o mantık kural, o kafamdaki düşünceyi hayata uygulamak çok da kolay olmayabiliyor. İşte böyle durumlarda nasıl bir yol izlemeliyiz? Sıradaki sorumuz onunla alakalı. Aslında hocam ders çalışmak istiyorum ama kendimi o dersin başına oturtamıyorum. Bunun için ne yapabilirim? Şimdi burada insanın kişilik tipini tanıyor olması çok önemli. Sen nasıl motive oluyorsun? Şimdi yola çıkacağız ya, ilk başta ilk adımı atacağız. Sonraki süreçte o ilk adımdan sonra motivasyon düşüyor biraz. Ama burada insanın kişilik tipini tanıması gerekiyor. Bazı insanlar mesela ulaşmak istedikleri şeyleri, güzel şeyleri hayal ettiği zaman çok daha kolay bir şekilde ders çalışma isteğini artırabiliyorlar. Mesela ben böyle bir gruptanım. İstediğim şeyleri lise döneminde, üniversiteyi hayal ettiğim zaman İstanbul Üniversitesi'ni hayal ediyordum ve o beni motive ediyordu. Bazı insanlar da olumlu şeyleri hayal ederek isteğini artıramıyor. O onlarda hiçbir işe yaramıyor. Bazı insanlarda işe yarayan yöntem de şu: eğer ders çalışmazsam başıma ne gelir?
Yani birazcık da burada kötüyü düşünerek bazı insanlar motive olabiliyor. Yani burada sen şunu hayal edebilirsin ders çalışma isteğini artırmak için. Eğer ders çalışmazsan ne olur? Hayatın nasıl bir yola girer? Hatta şöyle bir öneri de verebilirim. Sakin bir zamanında otur önüne defterini al, kağıdını al, kalemini al ve şöyle bir hayal kur. Eğer istediklerini başaramamış olsaydın nasıl bir hayat seni bekliyor? Her şey ters gitmiş olsaydı nasıl hissederdin? Bu da mesela senin ders çalışma isteğini artıran yöntemlerden bir tanesi olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Yine bende bazen işe yarayan durumlardan bir tanesi. Bir konuyu halletmek istiyorum. Hayatımda halletmek istediğim, başarmak istediğim bir konu var. Ama bir türlü o konudaki isteğimi artıramıyorum, başlayamıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun böyle bir durumda? Etraftaki insanlara söz veriyorum. Etraftaki insanları taahhüt veriyorum. Diyorum ki ben böyle bir yola çıktım ve bunu başarmak istiyorum. Etraftaki insanları yapmak istediğimiz şeylerden haberdar ettiğimizde, ki bunlar sevdiğimiz insanlar olması lazım. Böyle durumlarda o insanlara söz verdiğimiz için bu bizi daha motive ediyor. Ben mesela başka insanlara söz verdiğim şeyi genelde yapma eğiliminde oluyorum. Sen de böyle bir insansan, belki de isteksizlik yaşıyorsan etrafındaki insanlara söz verebilirsin. Etrafındaki insanları hayallerinden, planlarından, hedeflerinden haberdar edebilirsin. Bu da yine senin isteğini artıran şeylerden biri olacak. Ders çalışma isteksizliğinin şöyle bir tuzağı var aslında. Eğer ben ders çalışma isteksizliği yaşadığım anda böyle bir boşluk veriyorum, bir ara veriyorum, bir nefes alıyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hepimiz ara sıra tökezleriz. Bu gayet insani bir durum. Ama bu ara verdiğim dönem uzarsa geri dönme ihtimalim de o kadar azalıyor. Yani ben o anda isteksizlik yaşadım ve bir bıkkınlık geldi. O bıkkınlığın sonrasında eğer çok uzun süre ara veriyorsam geri dönme ihtimalim çok zor. Yani peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Baktın motivasyon düşüyor, baktın isteksizlik artıyor. Yaptığın seviye 10 üzerinden 6, 10 üzerinden 7 çalışma sistemin. Onu 3'e düşür, 2'ye düşür. Biraz böyle yavaşla ama bırakma. Böyle durumlarda eğer bırakmadan sadece tempoyu düşürerek ilerlersen sonrasında eskiden o yükseldiğin tempoya ulaşmak çok daha kolay olacaktır. Ve bu konuda şunu söylemek istiyorum son olarak. Her zaman da istekli olmak zorunda değilsin. Hayat böyle toz pembe bir dünyadan ibaret değil. Bazen de insan görevleri vardır, yapmak zorunda olduğu şeyler vardır ve yapmak zorunda olduğun şeyi yaparsın. O anda belki masanın başında otururken masaya kolun batar, rahatsız hissedersin. Böyle sanki zorlanıyormuşsun gibi gelir, bir bunaltı gelir. Buna rağmen de çalışmaya devam etmek gerekiyor. Çünkü karşılaştığım başarılı insanların büyük bir kısmı her zaman motive hissetmiyor. Bunu her zaman söylüyorum. İsteksiz hissetsen de bir şekilde o şeye, çalışma temposuna devam etmek çok önemli.